Sevgili seyirciler, şimdi Almanya'ya gidiyor ve sözü arkadaşımız Adil Palta'ya bırakıyoruz. Avrupa'nın en büyük döner firmalarından birisi olan BIRTAT, Ramazan için kumanya dağıtırken arkadaşımız Adil Palta da oradaydı.
Amor mío, amor mío, por favor, tú no temas. Yo contaré a las horas. Ven allá.
Sevgili izleyenlerimiz, e, öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yanımda e, BİRTAT'ın yönetim kurulu üyesi Cihan Karaman var. Onunla bir hayırlı iş için geldik. Özellikle Ramazan üzeri Ramazan sepeti vereceğiz. Bize açıklar mısın Cihan Bey?
Evet, merhabalar Adil Bey.
Evet.
E, bu hayırlı Ramazan ayımızda e, içerideki hasta bir e, vatandaşımızı ziyarete geldik. Ona bir e, sepet armağan edeceğiz ve Allah'tan acil şifalar kendine diliyorum.
Evet. Tabii ki e, Ramazan özellikle bazı şeyleri hatırlamamız için önemli. Ayrıca yanımızda Şengün Hanım var. Şengün Hanım da e, görüşlerini sizi bir tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ben Cevahir Şengün, Pforzheim'de kalıyorum. Kendim Pflegeberaterin, yani e, sos, e, hasta ve sosyal danışmanıyım. Ve öncelikle e, bunu tanıtmak e, istiyorum. E, birçok mağdur kalan e, vatandaşlarımız var. Hasta, yaşlı, ihtiyar veya ne bileyim çoluk, çocuk, genç. E, bunların çoğu mağdur. Bu Ramazan bayramında yani sepetimizi karınca kararınca bir hediyemiz olsun istedik.
Evet. Karınca kararınca seyircilerimizi bekletmeden hemen ilk ailemizi ziyaret edelim. Ne dersiniz?
Hadi edelim o zaman.
Hadi.
No volveré, no volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar. Vuelve. No volveré, no volveré, no volveré.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Evet. Özellikle e, böyle bir Ramazan ayında sizlere bir geçmiş olsun dileyelim dedik. Duygularınızı alabilir miyiz?
Allah razı olsun. Ee, duygularımız, Rabbi büyük rahatsızlık geçirdik. Hala da yaşıyoruz bunun acısını. Sağ olun. Hamdolsun iyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Böyle bir güzel bir e, program düzenlediğiniz sizlere çok teşekkür ederim. Böyle durumda olan insanlara e, el uzatmanız çok hoş bir, e, e, güzel bir duygu.
Sağ olun. Evet, buyurun.
Çok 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 teşekkür ederim. O benim.
Hani
Sağ olasın. Allah
yarım elma gönül alma derler Ramazan ayında. Oldu.
eh,
Size acil şifalar diliyoruz. Geçmiş olsun.
çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun efendim. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Teşekkürler. Çok sağ olun.
No volveré, no volveré.
No quiere recordar, no quiere recordar. Vuelve, no volveré, no volveré, no volveré.
Merhabalar teyzeciğim.
Merhaba, Allah teşekkür ederim sağlığınıza duacı.
Nasılsınız, iyi misiniz? Evet. Evet, bir yalnızlık zor olsa gerek herhalde.
Çok zor, yalnızlık çok zor çocuğum.
Allah kimseyi yalnız bırakmasın.
Allah kimseyi yalnız bırakmasın ama kınayanı da başına versin.
Evet. Evet.
Özür dilerim. Allah'a da ayan yavrum. Hayırlı günler, keder vermesin.
Evet. Bizim de ziyaretimiz karınca kararınca yarım elma, gönül elma.
Allah razı olsun.
Arkadaşımız e, bir Ramazan sepeti.
Niye zahmet ettiniz? Ay kurban olayım size.
Allah ne verdiyse.
Evet.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin duanızı.
Evet. Evet. Cihan Bey'in e, desteğiyle oldu bunlar.
Kurban olayım, Allah razı olsun.
E, Bir Tat'ın yönetim kurulu üyesi.
Yavrum benim. Allah razı olsun. Ömrünüz uzun olsun yavrum.
Eyvallah teyzeciğim. Eyvallah, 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 eyvallah.
Allah'a emanet olun yavrum.
No volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar. Vuelve, no volveré, no volveré, no volveré.
Sevgili izleyenlerimiz, Ramazan ziyaretlerine devam ediyoruz. Vizyon ekibi olarak yanımızda Cihan Bey ile birlikte. Yanımızda bir teyzemiz var. Nasıl Ramazan'ı yaşayabiliyor musunuz Avrupa'nın ortasında?
Ramazan'ı da tutanlar, tutanlar hastalık, kalp var, şeker var.
Evet, evet. Rahatsızlığınızdan dolayı herhalde şeker hastasınız. Evet. Evet.
O yüzden yana üzüntülüyüm. Yaşlandım, çoluğum çocuğum oldu. İki tane çocuğum burada oldu. Ondan sonra ötekiler Türkiye'de oldu. Ondan sonra beyim öldü. Yalnız kaldım.
Allah rahmet eylesin.
Öyle yalnız oturuyorum.
Evet. Bizim de ziyareti sebebimiz e, Cihan Bey'in vesilesiyle Ramazan sepetleri karınca kararınca yarım elma gönül alma derler. Arkadaşlarımız yardımcı olursa teyzemize çok sağ ol. Evet. Bunu küçük de olsa bizden kabul edin ekibimiz olarak, Bir Tat ailesi olarak e, önümüzdeki zamanlarda inşallah belki tekrar bir araya geliriz.
Teşekkür ederim.
Buradan Ramazan üzeri e, söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
İnşallah.
Ailelere, gençlere, özellikle annesini babasını unutan insanlara.
Gençlere Allah akıl fikir versin.
Evet.
Ona duacıyım.
Teyzeciğim, sizin için yapabileceğimiz herhangi bir şey var mı?
Yok, şimdilik yok.
Allah size uzun ömürler versin.
Amin cümlemize.
No volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar. Vuelve, no volveré, no volveré, no volveré.
Sevgili izleyenlerimiz, ziyaretlerimize devam ediyoruz. Yanımızda bir teyzemiz var. Nasıl, e, Ramazan nasıl geçiyor bu arada? Rahatsızlığınız?
Ben rahatsızım ama işte bir türlü, bir türlü geçiyor.
Allah bağışlayıcı, bunun için
Allah veriyor kolayını.
Rahatsızlığımız ne teyzeciğim?
Rahatsız, çok vücudum ödev yapıyor. Dizlerimde platin var, ikisinde de belden ameliyatlıyım. Tansiyonum yüksek. Şimdi gözden ameliyat olacağım.
Kaç senedir peki bu rahatsızlığınız var? Kaç zamandır?
Burası seksen ikiden bu yana.
çam sakızı çoban armağanı küçük bir hediye getirdik BirTat ailesi olarak.
Teşekkür ettim.
Evet, Ramazan'la ilgili bir mesaj alabilir miyiz dünyaya, İslam alemine, dünyada yaşayan vatandaşlarımıza?
Tabii ki Ramazan gibi güzel bir şey yok. Elinden geleni ibadetin yaparsın, her şey çok güzel. Benim elimden geldiği kadar yapıyorum, fazla yapamıyorum.
Arkadaşımız Adil Palta ve BirTat Yönetim Kurulu üyesi Cihan Karaman, Ramazan ziyaretlerine devam ediyor. Şimdi Cihan Karaman'ın desteklediği Hamdan İflazoğlu'nun antrenörlüğünü yaptığı güreş okuluna konuk oluyoruz.
Sevgili seyircilerimiz, BirTat'ın kültür, sanat, sinemanın dışında spora ve sporcuya ne kadar değer verdiğini birazdan sizlere görüntülerle paylaşmadan önce Cihan Bey'in görüntü, görüşlerini almak istiyorum. Merhabalar Cihan Bey.
Merhabalar Adil Bey, iyi akşamlar.
Evet, bugün bulunduğumuz yeri söyleyelim öncelikle.
Evet, bugün T S G Backnang Spor Kulübü, Güreş Kulübü e, ziyaretine geldik. Buradaki güreşçi arkadaşlarımızı, e, çocuk yaştaki çocuk grubu güreşçi arkadaşlarımızı hep beraber izleyeceğiz.
Seyircilerimizi bekletmeyelim, istersen içeri girelim. Ne dersin?
Hadi bakalım o zaman.
Evet.
Oldu.
Te iubesc, nu face nici doi bani. Dacă doar spui și nu simți cu adevărat. Dar o fată când simte mai presus de
Cihan Bey, e, Hamdan Bey'in e, güreş salonu antrenmanlarına geldik.
Evet.
E, yeniden duygularını alabilir miyiz bu konuda? Hakikaten önemli bir atasporu bu güreş.
Evet, e, daha önce de zaten Hamdan Bey'in yapmış olduğu sporları sık sık takip ediyorum. Yakından takip ediyorum. Facebook üzeri olsun, işte canlı olsun, e, birçok yarışmalarda, birçok şampiyonalarda zaten Hamdan Bey'i izliyorum. E, Hamdan Bey iyi bir dostum, iyi bir arkadaşım. Ve e, yani elimizden geldikçe, elimizden geldikçe tabii ki destek.
Gereken desteği de veriyorsun. Şirket olarak elinizden geldi. Onu seyircilerimize biraz tanıtalım isterseniz.
Evet.
E, bu arada Hamdan Bey, kendinizi seyircilerimize tanıtır mısınız? Kaç senedir güreş yapıyorsunuz?
Evvelen merhaba. Ee, güreş zaten bildiğiniz gibi bizim atasporumuz.
Bilirsiniz.
Yani beş bin yıllık tarihi olan dünyanın en eski sporudur. Atasporumuzun dışında peygamber sporudur. Bizim için kutsal sayılacak bir spor dalıdır. Sadece dost değiliz Cihan'la, biz kardeşiz. Biz yediğimiz bir, içtiğimiz birdir. İleriye dönük de e, firma BİRTAT'la e, çok büyük projelerimiz var. Sağ olsunlar, desteklerini de önümüzdeki yıl e, herhalde herhalde bu kasları öyle yaptım ben.
Bu arada döner de yiyorsundur mutlaka, lezzeti.
Tahminimce herkes soruyor, boynun niye kalın, güreşçi misin, yok diyorum, BİRTAT döneri yiyorum. Lezzetine doyum olmaz. Ee, gerçekten de e, tüm arkadaşlara da hep tavsiye ediyorum. Alacağınız e, şirketlere bakın, çünkü temizliğiyle, helalliğiyle gerçekten e, yani gurur verici. Biz nasıl şimdi bu güreşi bu Avrupa'ya tanıtmak istiyorsak, e, bu döneri de bizim millete e, övünç verecek, göğsümüzü kabartacak bir, bir duruma getirmiş bu kardeşlerimiz. Atalarımız hep düzgün atasözleri söylemiştir. Birlikten kuvvet doğar. Benim buradaki verdiğim bu e, ders bana yeterli değil. Bana desteği böyle bir dostum, bir hakem olarak, ben de uluslararası milli hakem olarak böyle bir dostum verdiği için, BİRTAT e, yöneticisi Sayın e, Cihan Bey bu desteği verdiği için bizim başarımız daha da büyük oluyor.
Çok teşekkür ederim. Çocukları da bekletmeyelim bu arada. Antrenmanınız devam ediyor. Başarılar diliyorum. İnşallah önümüzdeki zamanlarda tekrar görüşürüz Handan Bey. Sağ olun Cihan Bey.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.